Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu sel felaketini yaşayan Şanlıurfa'da temaslarda bulundu. 15 Mart 2023 tarihinde yaşanan sel felaketinin ardından Şanlıurfa'ya gelen Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, selden etkilenen bölgeleri ziyaret ederek esnaf ve vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Geçmiş olsun. Nasılsınız?
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, 1 milyar 659 milyon 505 bin 379 liralık tarımsal destekleme ödemesini bugün çiftçilerin hesaplarına aktardıklarını belirterek, hayırlı ve bereketli olsun ifadesini kullandı. Milli Eğitim Bakanı Özer, 45 bin yeni öğretmen ataması için ön başvuruların 27 Mart, 1 Nisan tarihlerinde alınacağını, atamaların 8 Mayıs'ta yapılacağını bildirdi. Yüksek Seçim Kurulu'nun dünkü toplantılarına ilişkin kararlarına göre, yurt içinde 190.736 sandıkta 60.904.499 kişi oy kullanabilecek. Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, 14 Mayıs tarihinde yapılacak parlamento seçimlerine AK Parti listelerinden katılacaklarını açıkladı. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde, Ramazan'da vatandaşlara destek olmak amacıyla temel gıda ve temizlik ürünleri fiyatları sabitlendi. AK Parti milletvekili aday adayları için teşkilatlara yönelik teamül yoklaması yapacak. 11 Nisan Kapalı Spor Salonu'nda, Cumartesi günü 10.00, 16.00 saatleri arasından yapılacak olan teamül yoklamasında 3000 teşkilat üyesi oy kullanacak. Hüdapar Şanlıurfa İl Başkanı Emin Özaslan, taziye evlerinde sunulan hizmetlerin tamamen ücretsiz olması gerektiğini belirterek, taziye sahibinden hiçbir ücret istenmemesi gerektiğini ifade etti. Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde sel sularına kapılarak kaybolan tır şoförünün cansız bedeni 9 gün sonra kıyıdan 2 kilometre uzaklıkta bulundu. Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Canpolat, selden etkilenen 14 mahallede yürütülen çalışmaları yerinde incelemeye devam ediyor. Canpolat hummalı çalışmaların devam ettiğini ifade ederek, yollarımız, parkelerimiz, bakım gerektiren parklarımızla ilgili hummalı bir çalışma içerisindeyiz. Haliliye'mizi her geçen gün eskisinden daha güzel bir hale getirmenin gayretindeyiz dedi.
Ramazan ayı ile birlikte Karaköprü Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşlara yoğun hizmet veren fırın, unlu mamul işletmeleri, pastaneler, lokantalar ve marketlerde fiyat, gramaj ve hijyen denetimlerini devam ettiriyor.